Evlat, iyi dinle. Sparta denilen bir yerden geldim. Bir tanrıyla bana ruhuma mal olan bir anlaşma yaptım. Hak eden çok kişiyi öldürdüm. Hak etmeyen çok kişiyi de. Babamı öldürdüm.
Hel'deki babandı. Tanrı olmak böyle bir şey mi? Hep böyle mi bitiyor? Oğullar annelerini, babalarını mı öldürüyor?
Hayır. Bizler olmayı seçtiğimiz tanrılar olacağız. Olduğumuz değil. Sen benim eskiden olduğum kişi olmayacaksın. Daha iyi olmalıyız.
Şey, galiba artık kötü adamlar biziz.
Onun gözünde evet. Ama bu seçimi hiç yapmayabilirdi. Hmm. Hala gücüm varken bu yolculuğu tamamlamalıyız.